Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, hep birlikte karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. 56. seviyeden devam edelim mi arkadaşlar? 56. seviyede kalmıştık biz arkadaşlar 4 ay savaşında. 56. seviye. Hadi bakalım girelim. Bu sırada video bir like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi yeni yerel bir video. Az önce burada kalmıştık. Yapma. Ma. Yapmadı. Tamam. Devam. Sıkıcı. Devam edelim. Tamam hadi geçtim. Ya bu belliydi ama ya. Bu olacaktı illa. Bu belliydi. Değil mi? 200 saat yine bekleyeceğiz. Bu bir belliydi. Evet. Belliydi. O biraz gitsin. Tamam. Günlükleri planlıyorum artık. Gün gün çekiyorum ben videolarımı. Belli olmasın, tamam. Şimdi o zaman buraya gideriz. 57. seviyeye geçmiştik biz. Şimdi şuradan bir devam edelim diyorum ben. Evet. Geçtik. Bir tane yanmada geçtik arkadaşlar. Bir tanecik yanmada geçtik. Evet. Çok zor. Gittim. Ah. Gittim. Tamam. Arkadaşlar Red Ball'u da bitirirsem. Red Ball'u bitirir miyim ben artık bence? Nasıl yapacağız? Tamam. Geçelim buraya. Geçelim, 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 geçelim. Hiç uğraşılacak bölüm değil. Vallahi hiç uğraşılmayacak değil. Hiç uğraşılmayacak. Tamam, buraya geldi. Evet, vur, vur. Yanına geldim. Beni patakladı. Evet. Hadi. Tamam. İn, in, in. İn demiştim sana orada. İn, in, in demiştim. Yine orada görüşeceğiz. Sahi bu kadar beklemek için ne yaptım ben?
Evet, 17 dakikaya geldi. Haladır bekliyorum. Haladır bekliyorum. Canım çok sıkıldı. Tamam, bekle bekle bekle. Sadece bir saniye bekleyecek halim kalmadı yani. Hadi 58'i de bitirelim artık. 59. <gasps> Aa. Tamam. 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 Aa, oraya geçemiyorum ama ben. Onu ne yapacağız? Çok güzel hareket yaptım. Dikkatim öyle bir dağınıktı ki. Tamam, böyle gel. Tamam, hiç alışılmadık bölünmüş. Tamam. Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam. Aa. Ya çok zormuş. Bence bu şansım ben neye harcayacağım söyleyeyim mi arkadaşlar? Şunu harcayacağım. 60'a. Artık bitsin. Çok güzel sahne. Evet, evet, dinlen, dinlen. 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 Oha! Hile, ben de senin canını alırım. Yapmadı. Ya oraya kaçırmamalıydım ama ya. Vurdum, ikinci canı da gitti. Tamam. Tamam, kolaymış. Kolaymış. Aa! Gitti. Görüşürüz. Allah'ım, siz bir bilseniz 30 saniyedir bekliyorum ulan, 30 saniyedir, 30. 30 saniyedir. Dedim sen bana sabır ver. Sabır sabır ver yarabbim. Allah'ım sen bana sabır ver. 500 saat daha bekleyeceğiz herhalde. He. Bu sırada arkadaşlar daha fazla oyun videolarının gelmesini istiyorsanız, yani fullettim bir de. Daha fazla oyun videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam, senin sersem kafan sersemledi. Ya kaçırıyorum yani, ben de sersemi. Nasıl geçmedi? Aa! Ya yapamadım, tamam. Tamam.
Vur. Evet. Tamam, şimdi şaşkınlığım geçti. Bu belliydi değil mi? Evet, beklemem gerekiyormuş. Evet, orada düşmem iyi oldu. Evet. Ben bunu şey yaparım ama. Tamam, sakin sakin sakin. Sakin. Sakin sakin sakin. Aa. Ama bu olmaz ki. Tamam, gelin. Aa, ama olmaz böyle. Ben böyleyim, tamam, kaldığım yerdeyim. Lazer ışınlanacak değilim ya. Hadi o zaman. Tamam, iyi. Ama bu çok zor. Bak zor işte diyorum, anlatamıyorum ya. Allah Allah. Anlatamıyorum, zor diyoruz. Kardeş öleceğim ulan işte burada öleceğim. Bence diyorum ki bugünkü videomuz da burada bu kadar olsun. Pek çok bir şey yapamadık ama bugünkü videoda burada olsun arkadaşlar. Bay bay.